Evet, yeniden merhabalar. Az önceki yayında bir kesilme olduğu için yeniden başlıyorum. Merhaba arkadaşlar yeniden. Bugün Amerika'da Türk kanallarının, Türkiye'deki kanalların nasıl izlenebileceği üzerine bilgi vereceğim ve biraz da sohbet edip yayını noktalayacağız. Ben Amerika'ya ilk geldiğimde o zamanlar IP World vardı. Evimize bir tane kutu yolluyorlardı. Hani hatırlarsınız Digiturk'ün kutuları vardı, onun gibi. O şekil bir kutu evinize bağladığınızda internet üzerinden, IPTV üzerinden yayınları izleyebiliyordunuz. Türkiye'deki yayınları 8 saate kadar kayıt altına alıyordu. Böylece daha sonra izlemek istediğinizde yayını geri alıp, herhangi bir kanalı geri alıp izleyebiliyordunuz. <clears throat> Pardon. Onu bir süre kullandık. İlk başlarda fiyatı daha uygundu. Ancak zaman geçtikçe daha pahalı olmaya başladı ve aylık biz yanılmıyorsam hani 20 dolar falan ödemeye başladık. 20 dolar iyi bir para yani. Çok fazla Türk kanalı seyretmiyorsunuz. Hatta burada çok fırsat olmuyor kanalları izlemeye. Ve YouTube tabii ki daha aktif olarak kullanılmaya da başlandı. Türkiye'de işte haberler izliyorsunuz. Takip ettiğiniz dizilerin hepsi zaten internette. Yok Puhu TV'de var, Netflix'te var. Ne bileyim başka işte Blue TV'de var. Oralardan izleyebiliyorsunuz. Türkiye televizyonlarına da tabii rağbet düştü. O yüzden de biz onu kullandık uzun yıllar. 2015'te geldik. 2016'da yanılmıyorsam onu kullanmaya başladık. 2010 hatta 15'in Ekim'i gibi falan başladık. Ekim, Kasım gibi. Sonra da uzun yıllar kullandık. Sonra bıraktık. Çünkü arkadaşlar anlamsız bir pahalılığı vardı. Hani kutu için, IPTV için siz ücret ödüyorsunuz. Onu kullanıyorsunuz. Akabinde Apple TV aldık. Apple TV güzel tarafı şu: hem televizyonu Apple TV özelliğinden faydalanıyorsunuz. Aynı zamanda Uyanık TV, evet ismi Uyanık TV'di. Uyanık isimli bir aplikasyon var. Bunun üzerinden Türkiye'deki yayınları izleyebiliyorsunuz. İlk başladığında iyiydi. Onun premium'unu aldığınızda yıllık <clears throat> ne kadar? 48 dolar falan da. 48 dolar ödediğinizde Türkiye'deki tüm yayınları izleyebiliyordunuz. Fakat daha sonra bunlar birkaç kanal anlaşmaları bozuldu. Bunlardan bir tanesi de işte Star izleyemiyorsunuz. Yani Fox hariç Kanal D'ye gitti, ATV'ye gitti. Bunların yani çok izlediğimiz yoktu ancak takip ettiğimiz diziler vardı. Dedim ki yani bu kadar para veriyoruz, karşılığında da hiçbir şey alamıyorsun. O yüzden de arayışa girdim. O arada şeyi fark ettim. Turkcell'in TV Plus hizmetini fark ettim. Türkiye'de telefon hattınız olduğunda zaten TV Plus'tan faydalanabiliyorsunuz. Ve TV Plus'a geçiş yaptım. Bir de bu şeyde ne denir ona, IPTV, Uyanık TV anlamsız şekilde bir fiyatı yükseltti. Yani bu da çok hoşuma gitmedi. <clears throat> Aylık ne kadara gelmeye başlamıştı? Hani 2 dolardan 4 dolara mı arttırdı? 5 dolara mı arttırdı? Bir anda böyle çok yüksek bir tamam düzeltirim. Düzeltirim. İlk başta başladım, sildim yayını. İkincisinde tekrar başlayınca yanlış yazmışım, düzeltirim. Şimdi pardon arkadaşlar. Bunun üzerine Turkcell'in TV Plus'ını aldık. Turkcell TV Plus'ta da şu anda Apple TV üzerinden rahatlıkla izleyebiliyoruz. Çünkü aylık ne kadar ödüyoruz? 2 dolar ödüyoruz yanılmıyorsam. 2 dolar ödeyerek Türkiye'deki tüm kanalları hepsini sınırsız şekilde izleyebiliyoruz. Sınırsız şekilde şeyleri izleyebiliyoruz. Ne denir ona? Bu TV Plus aboneliklerini falan yani premium kanalları izleyebiliyoruz. Sinema kanalları oluyor. Oradan istediğiniz filmi, istediğiniz sinema salonuna girip izliyorsunuz. Tabii ki nitekim Türkiye'deki canlı sinemaya gidip izlemek gibi bir şey değil ama örneğin Harry Potter'ı mı izlemek istiyorsunuz? Harry Potter'ın 7 serisini koymuşlar. Sürekli orada işte ne bileyim Rambo orada, Terminator orada, işte Batman, Spider-Man bunun gibi böyle Matrix bunun gibi ünlü filmler, serileri olan filmleri buradan izleyebiliyorsunuz. Ayrıca kanallarda da hani değişik yayınlar var. Örnek vereyim, bu hafta işte bugün X, Y, Z filmi yayınlıyorken yarın da işte ABC filmlerini yayınlıyor. Böyle belli periyotlarla değişiyor. Siz 24 saate kadar geri alıp izleyebildiğiniz için birçok filmi de buradan takip edebiliyorsunuz. Amerika'da yaşayıp Türkiye'deki gündemi takip etmek isteyen, Türkiye'deki dizileri takip etmek isteyen kişiler için bence birebir tavsiye ederim. Ama bunu açtırabilmeniz için Türkiye'de bir Turkcell hesabınız olması gerekiyor. Bir Turkcell hattınız. Turkcell hattınız üzerinden işlem yapıyorsunuz. Hatta bu ben onu fark ettim. Türkiye'de TV Plus aboneliği çok daha pahalı. Tabii yani şimdi bizim dolar üzerinden hesaplayınca biz ne kadar ödüyoruz? Dolar işte 7,5 civarı şu anda. 2 dolar ödesek ne ediyor? 15 TL. 15 TL falan ödüyoruz. Türkiye'de aynı hizmet galiba 35-40 TL falan aylık. Belki de daha fazla, bilmiyorum. Bizim bir de premium abonelik var. Ama Amerika'da yaşayan Türklerin Türkiye'deki yayınları takip edebilmeleri için ben şu an tavsiye ederim. Geldiğimden beri bu üçüncü değiştirişim. Fiyatın uygun olması, görüntülerin güzel olması, geriye alma özelliğinin olması açısından gayet faydalı oluyor. O yüzden tavsiye ediyorum. Bunu burada noktalayayım. Başka neden bahsedeyim arkadaşlar? Netflix'i takip ediyorum. Netflix'te Birçok diziyi böyle fırsat buldukça izliyorum. En sevdiğim tarafı da şu tabii Netflix'te bir sezonu böyle peş peşe tek seferde koyunca gayet güzel oluyor. Öbür türlü işte bu hafta ne olacak, bu hafta ne olacak, bekle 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 unutuyorsun. Ben The Walking Dead'i bekliyorum. Bitmesini bekliyorum. Onu 6. 7. sezona kadar izledim. Şimdi yeni sezonlar tamamen bitsin de sonunu görelim, öyle bitireyim istiyorum. Öyle daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü yani beklemeyi sevmiyorum işin doğrusu. Şeyi o şekil bitirmiştim, Breaking Bad'i. Çok efsane bir dizidir. En beğendiğim dizi de odur yani. Tek geçerim Breaking Bad'i. Onu bir başlamıştım. Tek seferde bitirmiştim. O yüzden de ondan da gelen bir alışkanlık var. Lost da aynı şekilde. Bunları başlayıp bitirince istiyorsunuz ki hızlıca başlasın ve bitsin. Ben de o sezonu izleyip bitirebiliyorum. Favori dizilerim Umbrella Academy'yi izlemediyseniz tavsiye ederim. Güzeldir arkadaşlar. Russian Doll. O da ilginç bir film. Çocuklarla izlemeyin. Çok küfür var. Çok küfür sahneleri olduğu için tavsiye etmiyorum ama bayağı ilginç konusu olan bir filmdi. Bir tane kadın her gün aynı saatte doğum gününde ölüyor. Sonra tekrar ertesi gün uyandığında doğum gününün anında görüyor kendisini. İşte birkaç saat yaşıyor, sonra tekrar ölüyor, tekrar yaşıyor. Böyle böyle bir döngüye giren bir film Russian Doll. Kendisi gibi bir kişi daha olduğunu fark ediyor daha sonra. İkinci bölümde zaten görüyorsunuz onu. Sonra başka mesela şeyi izledim. La Casa de Papel'i izledim. Altyazısız izleyebiliyor musun? Şöyle, ister altyazılı isterim, ister altyazısız izlerim. Ben filmleri Türkçe dublajlı izliyorum. Ama Türkçe altyazılı ya da İngilizce de olsa izleyebilirim. Ben genelde dublajlı sevdiğim için dublajlı izliyorum. Mesela bazı arkadaşlar direkt İngilizcesini izlemeyi seviyorlar. İngilizceden takip ettiğim filmler oldu. Ama ben dublajlı seviyorum. Ne demiştim en son? <laughs> Söyledi filmin adını. La Casa de Papel'i izledim. 4 sezonunu. Yani çok kısa bir sürede bitirdim. Yani normalde tabii ki o 2-2 çekildi. Netflix'e gelmeden önce duyuyordum ismini. Bir türlü başlayamamıştım ama Netflix'e geldikten sonra bitirdim. Heyecanla şu anda son sezonu da bekliyoruz. Başka size dizi tavsiyem ne olabilir söyleyeyim. Çernobyl'i izlemediyseniz, ama Netflix'teki Çernobil değil arkadaşlar. Galiba Blue TV'de olabilir de ben onu internetten bulup izlemiştim. Çernobil filmi kaç bölümdü ya? 8 bölümdü galiba. Ya 4 bölüm ya 8 bölüm. Çernobil'deki felaketi anlatıyor. Orada neler yaşandığını, halkın neler yaşadığını, itfaiyecilerin, bilim adamlarının ne yaşadığını anlatıyor. Şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten O anı empati kurabilmek için, o insanların ne yaşadığını anlayabilmek için ve aslında nükleer santralin dünya için ne kadar büyük tehdit olduğunu görülebilmesi için izlenmesi gereken bir film. Zaten IMDb puanına baktığınızda da 9 almış yani 10 üzerinden. 9 alan film çok nadirdir. Eğer takip ediyorsunuz o puanları. Güzel bir çalışma. Türkçe dublajcısı da var. Türkçe altyazılısı da var. İnternette ama hani Netflix'te yok. Netflix'in kendi Chernobyl diye bir dizisi var. Başka ne tavsiye ederim arkadaşlar size düşünüyorum. Burada şimdi Netflix yeni diziler çıkarttıkça tabii sürekli onların reklamları yapılıyor. Ondan sonra bu şimdi Türkiye'de meşhur bir şey vardı. Neydi o? Minnoşlar diye bir dizi vardı. Film vardı. Film işte şey anlatıyor. Ne diyeyim ona? Hani Türkiye'de işte ya bu çok fazla çocuk istismarına falan ne denir ona? Hani pedofiliye yol açacak bir film diyordu. Biraz başını açtım, izledim. Yani saçma sapan bir film. Gerçekten Netflix niye böyle bir film yapmış anlamıyorsunuz. Bir 15 dakika izleyip kapattım dedim. Yani ben gerçekten şeyleri izlememiştim. Hiç fragmanları izlememiştim. Gerçekten tepki gösterildiği kadar var mı diye düşünmüştüm. Yani tepki gösterildiği kadar böyle şey bir sahne yok ama çocuklara böyle bir cinsel yüklenmesi çok aşırı saçma olmuş. Buna para harcaması saçma olmuş. O yüzden de yani Netflix'in maalesef bence almış olduğu yanlış kararlardan bir tanesi. Onu işte dediğim gibi 15 dakika yurt dışında okuyunca TYT'den kurtulmuş olunuyor. TYT ne? TYT'nin olduğunu bilmiyorum. Açıklarsan şey yapayım. Ne diyordum? Yani gayet saçma film. Dediğim gibi 15 dakika izleyince zaten kapatıyorsunuz. Onu kapatıp şeye başladım. Neydi ismi? Söyleyeyim bir dakika. Sosyal medya ile alakalı bir belgesel çekmişler yani. Onu izliyordum. İnsanların sosyal medyadaki bağımlılıklarını anlatıyor. Hayatımızı Facebook'un, Netflix'in nasıl takip ettiğini anlatıyor. Bizler Türkiye'de bazen çok ilgili olduğumuz konularda başkalarının bu kadar duyarsız olmasını anlamıyoruz. Ama hani o belgeselde izleyince şunu anlattım ki üniversite sınavı. Amerika'da 12. sınıfta okuyunca hayır şöyle SAT yine almak zorundasınız. Amerika'da okumakla alakalı bir durum yok. SAT sınavına Amerika'daki öğrenciler de giriyor. O yüzden de sizin şeyden kaçışınız yok yani. Amerika'da okusanız da Türkiye'de okusanız da mutlaka SAT'yi alacaksınız. SAT puanınıza göre sizi bir yere yerleştirecekler. Ayrıca da sizin ana diliniz İngilizce olmadığı için TOEFL sınavı alacaksınız. TOEFL sınavınız ve SAT sınavınızla başvurularınızı gerçekleştireceksiniz. O yüzden Amerika'da liseye gidenler zannetmeyin ki sınava girmeden bir yere gidiyorlar. O SAT tüm öğrencileri kapsar. Yerli ya da yabancı.
Sosyal medyadaki o şeyden bahsediyordum. Hani biz diyorduk ki ya ben bu konuda duyarlıyım. İşte örnek veriyorum. Ben işte hayvan hakları konusunda çok duyarlıyım ama başkaları bu kadar duyarlı değil. Ben X partisini destekliyorum ama kimseler bir şey yapmıyor. Rica ederim Fatma. Niye bu şekil insanlar çok duyarsız diyorsunuz ama o belgeseli izlediğinizde, fırsat bulursanız izlemenizi tavsiye ederim. İnsanların niçin bu kadar farkındalık düzeylerinin düşük olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü Facebook'ta insan ilgi alanı neyse onu gösteriyor. Avcılıkla ilginiz varsa avcılıkla alakalı paylaşımlar yapılıyor. Eğer sizin köpeklerle ilginiz varsa köpeklerle ilgili paylaşımlar yapılıyor. Ve hani şimdi Facebook artık sizi böyle ne diyeyim yıllardır okuduğu için, her paylaşımınızı takip ettiği için ne olup ne bittiğini gayet iyi biliyor. Ve ona göre size gösterimlerde bulunuyor. Hatta öyle ki bazen ben bazı önemli olayları kaçırıyorum. Yani bakıyorum işte X kişisi benim de ilgimi çekebilecek önemli bir paylaşımda bulunmuş. Ama ben onu birkaç gün sonra görmüşüm. Niye? Çünkü benim karşıma çıkarmamış. Ben daha çok kedi köpek videoları <laughs> izleyen, beğenen, böyle ne diyeyim karikatür sayfalarını çok takip eden birisi olduğum için karikatürler, işte kedi köpekler falan daha çok karşıma çıkıyor. Hatta bazen diyorum ki bu kadar çok kedi köpek videosu paylaştığım için acaba benim arkadaşlarım da sıkılıyor mudur? Ama herhalde karşılarına çıkmıyordur diye düşünüyorum. Çünkü yani paylaştıkça hepsinden değil böyle hepsinden geri şey almıyorsunuz. Hani reaksiyon alayım diye paylaşmıyorum gerçi. Hoşuma gitti, bunu da başkası görür güler diye paylaşıyorum. Ama şöyle söyleyeyim, görmediklerini hissedebiliyorum bazı paylaşımları. Dedim ki ha demek ki gerçekten dropshippingçiler hakkında ne düşünüyorsun? Yani ne düşüneyim dropshippingçiler hakkında? Hiçbir şey düşünmüyorum. Ben o konuları araştırıyorum daha. Hani o yüzden bir bilgim yok. Bir yorum yapabilecek noktada değilim. Türkiye'deki insanların söylemesi de çok zorlandıkları kelimeyi söylüyorum. Bilmiyorum. Bilmediğim için bilmediğim bir konuda yorum yapamam. Onu diyordum. Sosyal medyanın hakikaten hayatımızda ne kadar büyük etkisi olduğunu o belgeselde görüyorsunuz. Ayrıca Great Hack diye bir şey vardır. Trump'ın başkanlık seçimi nasıl kazandığı konusunda hani burada şaibeler vardı. Mark Zuckerberg gitti burada kongrede şeyi verdi. Ne denir, ifade verdi. İşte biz insanların bilgilerini almıyoruz, saklamıyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz falan diye. Ama şu var. Tabii ki alıyorlar, tabii ki saklıyorlar, tabii ki bu bilgileri paylaşıyorlar. Çünkü buradan para kazanıyorlar. Hatta Trump kazanır. Ben de aynı kanaatteyim. Trump kazanır. Çünkü nedeni şu arkadaşlar. Bu belgeselde de o cümle geçiyor. Eğer siz bir hizmeti ücretsiz kullanıyorsanız orada satılan sizsinizdir diye. Tabii ki burada satılan bizim kişisel bilgilerimiz.
Onlar üzerine yorum yapıyor. Yani bunu çok fazla paranoyakça da Allah bilgilerimi alıyorlar, şöyle olacak, böyle olacak diye hayıflanmaya da gerek yok. Çünkü alıyorlar, biliyoruz. Hani Alexa kullanıyorsanız, Siri kullanıyorsanız, iPhone kullanıyorsunuz ki hepimiz akıllı telefon kullanıyoruz. Ayrıca hepimiz ya Facebook, ya Twitter, ya LinkedIn, ne bileyim ya Instagram, ya Pinterest mutlaka bir şeyler kullanıyoruz. Hiç kullanmayınca gündemi takip edemiyorsunuz. Onunla alakalı Güldür Güldür'de bir show vardı. İşte Şevket karakteri. Diyordu ki ben artık işte telefonu bıraktım, kullanmıyorum falan. Arkadaşının işte babası ölüyor. Diğer arkadaşlar başsağlığı diliyor. Bu da diyor ki arkadaşına söyler misin benim de başsağlığı dilediğimi? Onu yazıyor mesajını. Daha sonra gelen cevap da ne o kendisi lütfedip de bize mesaj atamıyor mu? Bir daha beni aramasın diyor. İnsanlar da tabii ki küsebiliyorlar. Aslında telefonlara ne kadar bağlı olduğumuzu ve onlarsız yaşayamayacağımızı da gayet güzel ifade eden bir karikatürdü ve şimdi geriye dönüp baktığımda hani telefona bağlı olmak, sosyal medyaya bağlı olmak şey olarak kötü, anlamsızca kullanıyorsanız kötü ama ben Türkiye'deki gündemi mesela haberleri izliyordum önceden. Şimdi birkaç tane haber grubuna üye oluyorum. Örnek vereyim işte. Merhabalar Ekrem kardeşim. İşte Sputnik'i takip ediyorsunuz. İşte hani farklı mecraları takip ederim ki ben. Herkes farklı farklı ne anlatıyor? Hepsini görürüm. ATV'yi de takip ederim. Ondan sonra Fox TV'yi de takip ederim. Hepsini dinleyip her konuda bir fikir sahibi olabiliyorsunuz. O yüzden bu şekilde kullanıyorsanız, örneğin ben işte evren ve bilim gibi, arkeoloji gibi gruplara üye oldum Facebook'ta. Oradan o kadar ilginç bilgiler ediniyorsunuz ki. Yani önceden bir söz var, işte çok okuyan mı bilir, çok gezen mi bilir? Hani Facebook'u ve ne bileyim Twitter'ı, Instagram'ı etkili bir şekilde kullanıyorsanız ve gerçekle yalanı ayırt edebiliyorsanız işte o zaman da çok takip eden de çok bilgi sahibi olabilir. Tabii her zaman kitap okumak en iyisidir. Ama sosyal medyadan da bu bilgileri edinebiliyorsunuz. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela daha dün karşılaştım. İşte bir olay bu. Bulunduğum gruplardan bir tanesinde birisi şey paylaşmış. İşte Atatürk Nahçıvan'ı işte kendi şahsi parasıyla satın alıp orayı işte bağımsız devlet yapan falan böyle anlatıyor. Bize komşu yapan biridir diye. Ben onu daha önce araştırmıştım mesela. Uydurma bir bilgi. Şimdi hani hatta orada da admin'i eleştirmişler diye admin dediler. Yani sen hani burada güzel bilgiler paylaşıyorsun. Kaliteli böyle bir bilgiyi nasıl paylaşmadan teyit etmeden paylaşırsın diye. Bu tarz bilgileri paylaştığında da kişi teyit etmesi lazım. Ama çünkü şöyle bir söz duymuştum. Çok hoşuma gitmişti. Duyduğunuza inanmayın, gördüğünüzün de yarısına inanın diye. O yüzden bu tarz şeylerde ne diyeyim size Bilgileri de buradan öğrenirken yine teyit etmekte fayda var. Çünkü insanlar yalan paylaşımlar yapmayı çok seviyorlar. Bugünkü izlemiş olduğum belgeselde bunun üzerine şöyle bir şey söylüyordu. İşte dedi ki yalan bilginin gerçek bilgiye nazaran yanılmıyorsam 4 kat ya da 6 kat öyle bir şey. Daha yani çok daha hızlı bir şekilde yayılma potansiyeli var. İşte gerçek bilgiye insanlar az rağbet gösteriyorken sahte bilgiye daha çok rağbet gösterdiklerini anlatıyordu. O da bayağı ilgimi çekmişti. Tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın Great Hack ve bu sosyal medya, unuttum ismini ya. Yeni izlemeye başladım. Daha yarısını izledim. O Netflix'e yeni girmiştir. Belki Türkiye'de Netflix izleyenler varsa görebilir. O açıdan güzel ve bakın yine insan davranışlarını merak edenler için şeyi de tavsiye edebilirim. 100 Human diye bir belgesel var. 100 insan. 100 insanla belgeselini izlediğinizde Netflix kendi orijinal belgeseli aslında birbirimize ne kadar benzediğimizi veya ne kadar farklı olduğumuzu oradan görebiliyorsunuz. Bu da yine size tavsiye edebileceğim şeylerden bir tanesi. Belgesellerden bir tanesi. Şimdi 20 dakika oldu arkadaşlar. Sorunuz varsa soruları alayım, yoksa ufak ufak noktalayacağım. Çünkü çok uzun bir yayın yapmayı planlamıyordum. İşte 20 dakika, yarım saat civarıydı. O yüzden de artık yayını noktalayabiliriz. Fırsat buldukça böyle ufak yayınlarla tekrar karşınızda olmak istiyorum. Bakıyorum herhangi bir soru gelmedi. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Amerika'daki Türkiye sağlık turizmi tutar mı? Oralarda işte para buralara gelirler mi? Gelebilirler. Rica ederim Gökhan Mutlu kardeşim. Yani Amerika'dakiler Türkiye'ye gelebilirler ama bu düşündüğünüz kadar çok basit değildir. Hani evet hadi bu işi başlatalım da gidelim. Türkiye'yi Amerikalılar şey gibi görmüyor. Bir Avrupa ülkesi gibi görmüyorlar. Biraz daha iyi reklamının yapılması lazım Türkiye'nin. Türkiye'deki sağlık sektörünün gerçekten iyi olduğunun reklamının iyi yapılması lazım. Bunun için ya ciddi meblağlar ayırmak lazım yahut bunun birazcık da devlet destekli olabilmesi lazım. Eğer paranız varsa tabii, kendinize güveniyorsanız deneyebilirsiniz ama şimdi Amerikalı birisi oraya gittiğinde garantiler isteyecektir. Başına bir şey gelirse bunun sağlık sigortasını yani başına bir şey gelirse dedim hani yanlış bir işlemde ne kadar şey alacak? Şimdi Türkiye'de Amerika'da yanlış bir işlem yapıldığında mahkemeye çıkıp hakkını alabiliyor ama Türkiye'de bu süreç uzun sürdüğünde bu sizin götürdüğünüz kişileri rahatsız edebilir. Çünkü Türkiye'de nitekim yanlış şeyler yapanlar olabiliyor, yanlış işlemler. Yani ufak tefek kazalar bunlar da olabiliyor. O iş eminim her Türk'ün aklına geliyordur ama böyle iyi düşünüp taşındığında da astarı yüzünden pahalıya gelen bir iştir. Onu söyleyeyim size. Yani Amerika'da hakikaten her şey çok pahalı. Ben tansiyonum çıkmıştı işte. Ne kadar olmuştu söyleyeyim size. İşte bu yazın Türkiye'deydim. Bir aylığına, 25 günlüğüne bir gelmiştim. Hani ben burada doktora gitmektense dedim ki çıkıp Türkiye'ye gideyim, tüm check-up'ı yaptırayım, her şeyi kontrol ettireyim. Eminim daha ucuza gelir. Zaten öyle oluyor. Daha ucuza geliyor. Niye? Çünkü hani ben son dakika aldım uçak bileti. 2000 dolar ödedim ki sizin bir yazın gitmek gibi bir planınız varsa, hani pandemi dönemiyle uçaklar daha azdı. Hani daha böyle müsait bir zamanda gelseniz işte 1500 dolara falan bulabilirdik gidiş dönüş. Yaz olmasına rağmen. Ama arkadaşlar yani 2000 dolar ödedim ama ben eminim burada çok daha fazla para öderdim. Baştan aşağı check-up yap, full check-up yaptırdım. Her şeye baktılar. Kanser var mı diye. O kadar ince detayına kadar baktılar. O yüzden Amerika'da yaşayan Türklerin tercih ettiği bir sistem Türkiye'ye gidip gelmek. Ama sağlık turizmini direkt Amerikalılar üzerinden yapmaya çalışmak düşündüğünüz kadar kolay bir şey değil. Zira hani böyle bir şey yapılacaksa Küba ile de yapılabilir. Küba ile Amerika artık birlikte şey yapabiliyorlar, git gel yapabiliyorlar. Küba'da bazı şeyler ücretsiz. Hani böyle bir şey düşünen varsa Küba üzerinden de düşünebilir. O da verebileceğim tavsiyelerden bir tanesi. İyice araştırmak lazım. Ve bir talihsizlik yaşamadan kişileri memnun ederek. Çünkü şöyle de bir olay var. Götürdüğünüz kişinin başına bir şey geldiğinde Türkiye'de yanlış bir tedavi uygulandığında, yanlış bir cevap verdiğinde Amerika mahkemeleri burada sizin iflahınızı keser. Yani çünkü bu sefer ne oldu? Siz kişiyi böyle kandırmış gibi bir hava oluşursa bu sefer ummadığınız yerlerde de bulabilirsiniz kendinizi. O iş büyük iş, iyi para, iyi düşünüp taşımak, iyi avukatlarla çalışmak lazım. Türk kanalı dediğimde Türk kanalı Türkiye'de yayın yapılan kanallar yani işte ATV, Sabah, Fox TV, Sabah ne ya? ATV, işte Show TV, Fox TV gibi kanallar. Türk kanalları dediğim onlar. Onların nasıl olduğunu videonun başında anlatmıştım. Oradan videoyu başa sardığınızda zaten birkaç dakikada o konuyu izah ediyorum. Başka bir soru var mıydı arkadaşlar? Varsa onu da cevaplayayım. Yoksa yayını tamamlayayım. Bekliyorum birkaç saniye. Sanırım yok. Evet arkadaşlar, yayını izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine bu tarz kısa videolarla karşınızda olmaya çalışacağım. Aklınızda olan sorular olursa bana Instagram'da da yazabilirsiniz. Instagram'daki hesabım Malkoç Ömer TR benim. Yanılmıyorsam Şener Şen'in resmi oluyor benim kanalımın üzerinde. Ya Şener Şen'in ya Cüneyt Arkın'ın ikisinden birinin resmi vardır. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Malkoç Ömer TR. Oradan soru sorarsanız cevaplıyorum. Videonun altındaki yorumlara çok bakamıyorum. Kusura bakmayın. Hala bakamıyorum. Birazcık yoğunum yine. Bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.